Olta TV'den bize merhaba arkadaşlar. Evet, yarın Malatyaspor maçı var. Hemen de muhtemelen kadrosunu da söyleyeceğim. Kalede belki. Defansta kim mücadele? Atiba Sezali, Kim mücadele? Nazım. Orta sahada Mert, Mesut, Sosa, Luis. Orta sahada Mert, Sosa, Mesut, Luis. Defansta arkadaşlar Osayi Samuel, Valencia, arkadaşlar Forvet'te Serdar Dursun. Tekrar ediyorum. Kalede belki. Defansta Tezahürat, Çimicali, Nazım. Orta sahada Mert, Mesut, Mert. Tekrar ediyorum. Kalede Ata. Kalede Ata. Kalede belki arkadaşlar. Defansta Tezahürat, Kim mücadele, Nazım. Orta sahada İrfan Can Kahveci, Mert, Sosa, Mesut. Defansa Osayi Samuel, Valencia, Forvet'te Serdar Dursun olmasını istiyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hadi bakın. Allah'a emanet olun. Akşamki canlı yayında konuşuyoruz arkadaşlar.
İhtiyacım olduğunda çalıştığım.